Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa.
Maşallah.
Yanıma Yusuf'un küçük bir fotoğrafını aldım. Onu bile gördü, orada çöpe attı. Bir çocuğun fotoğrafına bile hazmedemiyorlar. Yani böyle vahşiler.
Gazze'de 20 bin çocuk. İsrail deniz ablukasının kırılabileceğini gördü. Deniz ablukasının siviller tarafından kırılabileceğini gördü. Ve dünyaya da bu ispatlanmış oldu.
Dünya halklarını uyandırdılar. Bütün dünya artık onların bu zulmünü, zalimliğini kabul etmeye başladı.
Duvarın bir tanesine Free Palestine yazdı. Kocaman ama içeri giriyorsun kocaman Özgür Filistin yazıyor. Gardiyan bunu gördü, çıldırdı. Yarım saat sonra ordudan böyle tam teşekküllü şey geldi ve yine silahlı kapıyı kırarak girdiler içeri ve silahları doğrulttular. Biz uçaktan öyle inecektik ve algı yönetimi dünyaya mesaj vereceklerdi. Cezalandırdık bunları gibi. Devletimiz de orada bize kefiyelerimizi getirdiler. Gömlek, pantolon, ayakkabı ve biz inerken artık sıfır kıyafetlerle ve hakikaten İsrail algı makinesini çökertmiş bir şekilde indik.
Yapılan zulme karşı odaklanmışlardı ve hedef koymuşlardı. Hani biz artık Gazze'ye gidiyoruz diye. Müdahale edildiği zaman bunların içinden ağlayanları gördüm. Gerçekten çok etkiledi, duygulandırdı beni.